Günaydın. Uyandım ben. Saat kaç kız? 8 mi buçuk? Lilo. Gel. Lili gel. Herkese selam. İşte şimdi gerçek bir açılış oldu. İlk defa vlog çekiyorum şu an, uzun bir vlog. Normalde Instagram'a hep kısa vloglar çektiğim için ve sonradan seslendirdiğim için şu an biraz böyle garipsiyorum. Kat atasım geliyor normalde videolara ama uzun, hiç kat atmadan vlog çekeceğim inşallah. Bunu başaracağım. Yapabilirsin Melike. Kendimden bahsedeyim öncelikle. Ben Melike, 26 yaşındayım. Yarışmanıza Karadağ'dan katılıyorum. Evet, bu iğrenç espri yaptım. Tamam, neyse. Bugün babam bizde şu anda. Babamı gezdireceğim. Babam normalde Karadağ gezdiği için böyle daha böyle slow, daha böyle kafamıza göre hareket edeceğimiz bir gezi olacak. Yani illa şurası gidilir, şuraya gezelim gibi değil. Daha böyle kafamıza neresi eserse oraya gezeceğiz. Hadi gelin beraber gezelim. Kahvaltılık bir şeyler almaya gidiyorum şimdi. Oradan sonra yola çıkacağız. Tuzi'deki bit pazarına gitmeyi düşünüyorum. Kim ne yiyecek bilmediğim için iki poşet şey aldım. Ama bu iki poşet tam 9 euro tuttu. Mis, bu ülkeyi bayağı seviyorum. Biz şimdi Tuzi'deki bit pazarına geldik. Yani böyle bir ortam tahmin etmiyordum çünkü çok kalabalık. Bakalım bu kadar insan ne için gelmiş, göreceğiz. Bir daha gelir miyim? Asla. Yani Karadağ'da ilk defa kendimi bu kadar güvensiz hissettim. Sanki böyle her an kameramı birisi kapıp kaçacakmış gibi hissettim. Yani Karadağ'da da biraz öyle insanlar var ama normalde şehir merkezinde çok fazla görmüyorum ama buradakiler biraz fazla öyleydi. Bilmiyorum, ırkçılık da yapmak istemiyorum.
Yok yani yine kendi hallerinde kimse bir şeye böyle rahatsızlık verme yok.
Evet, vermediler.
Laf atma yok.
Sadece bir yerde. <laughs> Ben antika tarzı şeyler gördüm bir yerde.
Orada da çok çok çektim.
Onu çekmek istedim. Zaten koyacağım. Onu çekmek istedim ama çocuk bana, bir de küçük çocuk. Önce adam bağırdı, sonra çocuk bağırdı.
Bir şeyler bir şeyler
Bilmiyorum, çalıntı mal mı satıyorlardı yani niye çekmemi istemediler bilmiyorum. Ama ondan sonra zaten aslında rahatsız oldum. O yüzden de çok fazla gezmedik. Yani bir 15-20 dakika gezdim. Ama zaten böyle çok güzel bir yerde değil yani.
bir şey de yok.
Biraz fazla çer çöp satıyorlar. Hiç öyle antika mantika değil.
Hani Türkiye'deki gibi değil biraz daha.
Evet, hiç değil.
Türkiye'de biraz daha el yüz düzgün, hani bakılmış, temiz antika bulabiliriz. Bunlar adam bildiğin sökmüş, getirmiş ya.
Evden sökmüş. Gerçekten evden sökmüş ve getirmiş, böyle kırık çerçeveler falan vardı. Yok yani bir daha gerçekten gelmem.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Petrol.
Petrovac'a gidiyoruz. Çok güzel bir sahil kasabası. Gidelim. Biz şimdi Petrovac'a geldik. Burası Karadağ'da bulunan küçücük böyle tatlı şirin bir sahil kasabası. Denize girenleri görüyorum. Çok kıskandım. Keşke bikini falan getirseydim ya. Hiç de aklıma gelmedi Kasım ayındayız diye. Suyu gerçekten çok merak ettim. İnsanlar giriyor, Kasım ayındayız. Ben dereceye baktım, 20 derece gösteriyordu. 20 derecede suya girilmez diye düşündüm.
Keşke şey getirseydik.
Evet, aslında bikiniyle gelinebilirmiş de.
Bikini, şort falan getirseydik. Ben düşündüm de üşürüz diye korktum.
Ayakkabımı sanmışım. Atakan çok güzel.
Ha.
Şimdi biz Budva Old Town'un önündeki kafelere geldik. Burada ortam gerçekten çok güzel. Şöyle sahilin önünde kafeler var. Burada oturuyoruz. Gerçekten güzel bir ortam. Sufle deneyeceğim. Bakalım suflesi nasılmış. Sufle güzel duruyor. 6 euro bence, fiyatı da iyi.
Başarılı mı?
Suflesi gerçekten çok iyi.
Sanki kuru gibi duruyordu da dışarıdan. Böyle üstü falan biraz ay üstü.
Yok, kuru değil.
Görüntüsü ama içi.
Ya üstü biraz öyle duruyor ama Belçika çikolatasıyla yapılmış. Çok şaşırdım ben burada. Bu kadar güzel bir şey beklemiyordum. Güzel. Ben şimdi suflemi yiyeceğim. Şimdi Budva'daki bu meşhur balerin kız heykelinin oradan devam ediyoruz. Buradan çok güzel bir beach'e çıkıyor. Mogren Beach diye. Hatta orada böyle koyarım birazdan. Tahta var. Tahtanın ucundan geçince çok güzel bir beach'e çıkıyor gerçekten. Göstereceğim şimdi size. Yolun sonunda da böyle çok güzel bir plaja çıkıyor. Bu plajın devamı var aslında. Şu tarafta. Ama orası çok kum olduğu için şu an oraya gitmeyeceğim. Ben size videolardan göstereceğim bu tarafı da. Değil ya, o biraz sıkıntılı. Şimdi Budva'da yemek yemeyi en çok sevdiğim yerlerden birine geldik. Karadağ'da şöyle büfe tarzı yerler çok fazla var. İşte sandviç, köfte, hamburger tarzı şeyler çok fazla yapılıyor. Onlardan birine geldik Budva'da, Big Mama. Bu bilgi bende niye var bilmiyorum ama burası galiba Murat Dalkılıç'ın babasınınmış. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama böyle bir söylenti var burada. Şimdi buradan tavuklu sandviçimi alacağız ve Yaz Beach manzaralı yerde yemeğe gideceğiz. Arabayı Budva Kotor yolu üzerindeki Yaz Beach'i gören bir böyle durma yerine park ettik. Şurası da Yaz Beach. Gerçekten çok güzel bir yer. Şimdi sandviçlerimizi aldık ve sandviçlerimizi yiyoruz. Atakan, sandviçini gösterir misin?
Bence çok iyi. Çok başarılı.
Ablanın eli de boldu bayağı, yani tüm salata malzemesinden bol bol koydu.
Bayağı Big Mama.
Tadı nasıl?
Valla sürekli yediğimiz yer.
Evet, ben de çok seviyorum burayı gerçekten.
Fast food çok böyle şey değildir. Elit durmaz ama tadı iyidir ve tamamen fiyat performans şeyi.
<laughs> Yani biraz 4,5 euro diye hatırlıyorum.
Bu 4,5 kilo.
Evet. Güzel. Aşkım, mama mı aldık sana? Sana mama mı aldık biz? Dur dur dur.
<laughs> Dur kız, dur kız, dur kız, düşeceksin dur.
Sana mama mı aldık biz? Gözüm düştü. Neyse.
Olsun.
Ya bu ne, bu ne? Bu patilerin ne senin? Şu patilerin ne senin? Tamam.
Tutunuyor buradan bak, tutunuyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben de burada düşünüyor. Eve gidelim, vereceğiz.
Giloş.